Gelecek sezonun hazırlıklarına şimdiden başlayan Fenerbahçe ve bu videoda, Fenerbahçe'nin yıldızının ayrılışıyla sonuçlanacak olan Fenerbahçe ile Napoli arasındaki müzakerenin detayları yer alıyor. Merhaba hayran. Fenerbahçe'mizden günlük bilgiler almak için bu kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin. İyi seyirler ve şimdiden kanala yardımcı olmak için beğenilerinizi bırakın. Şimdi haberlere geçelim. Habere göre Fenerbahçe'nin yıldızı, İtalyan ekibi Napoli'nin ilgisini çekiyor. Şu anda Fenerbahçe'nin en büyük oyuncularından biri, Napoli'nin gelecek sezon planlarında başrolü oynuyor, dolayısıyla Süper Lig'de bonservis rekorunun kırılması bekleniyor. Fenerbahçe transfer süreçleri netleşmeye başladı. İtalya'nın Serie A liderleri Napoli, önemli bir yatırım olarak gördükleri önemli miktarda bonservis bedelinden feragat etti. Daha önce Kanarya'dan Eljif Elmas ve Kim Min-jae'yi transfer eden Napoli, şu anda bu oyuncularla lig şampiyonluğu yaşıyor ve yaz döneminde büyük transfer ücretleri elde etmeyi umuyor. Ve bununla birlikte, o parayı başka bir Fenerbahçe cevherine yeniden yatırmak istiyor. Önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek olan Napoli, yatırımlarına devam ederek daha da iddialı bir takım olmayı hedefliyor. Transfer etmek istedikleri oyuncu ise Ferdi Kadıoğlu. Bu plan doğrultusunda Ferdi Kadıoğlu'nda çok başarılı bir hamle gören İtalyan lider, bir sonraki transfer döneminde Süper Lig'de bonservis rekorunu da kırmak istiyor. yirmi üç yaşındaki yıldızın şu anki piyasa değeri on beş milyon avro iken, transfer ücretinin otuz milyon avroya yakın olduğu söyleniyor. Başarılı oyuncu Ferdi'yi Borussia Dortmund, Sevilla ve Roma'da takip ediyor. Özellikle Avrupa sahnesindeki maçlarda dikkatleri üzerine çeken oyuncu, yabancı basında da sıkça yer buluyor. Sizce Fenerbahçe bu oyuncuyu elinde mi tutmalı yoksa parayı başka oyunculara yatırmak için gerçekten satmalı mı? Yorumlarda ve bir sonraki videoya kadar bana bildirin.